Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine mükemmel bir videoyla sizlerleyiz. Benim girişimle dalga geçiyor şu an arkadaşlarım. Arkadaşlar şu an uzun bir yoldayız. Ben, Cihan, Mete ve Cansu. Ama Cansu'ya şu an sürpriz. Cansu'nun dün doğum günüydü arkadaşlar. Bugün de yani bu hafta sonu da Cansu için, Cansu'ya bir nevi sürpriz olarak bir yere gidiyoruz. Şu an söylemiyorum ama siz muhtemelen başlıktan anlayacaksınız nereye gittiğimizi. İki araba gidiyoruz. Diğer arabada diğer arkadaşlarımız var arkadaşlar. Videoyu biraz geç açtık çünkü sabah çok erken kalktık ve bayılacaktım yani hepimiz bayılacaktık uykusuzluktan. Bir de dün bayağı geç yattık. iki üç saat uykuyla yola çıktık. O enerjiyle de maalesef açamadım videoyu. Bakalım nasıl bir macera yaşayacağız bu hafta sonu. Bu da diğer arabadaki arkadaşlarımız. <laughs> Şu an mola için durduk. Volkan Bey, düşüncelerinizi alalım, mutlu muyuz?
Ben kahvemi kahvemi içmeden olmaz yani, yapamam. İkinci kahvem.
İçmeden yola çıkamıyor musun?
İçmeden yola çıkamam. Zaten üç saat uykuyla duruyorum. Ama bu arkadaşların enerjisini seviyorum.
Sevil, mutlu musun?
Henüz değil çünkü yemek yemedim.
Abi sabahtan beri yemek yiyorsun. Ha, elinde de bir şey var, yiyorsun. Hala mutlu değilsin.
Yemedim aslında. Bunlar Cihan'ın da.
Sana daha ne yapalım? Hey bro, what's up?
What's up, mister?
How is everything? Is everything good?
Everything is amazing.
Are you happy with them? Coming with them at the same car?
Beautiful people, amazing people. I love Turkish people.
Thank you bro.
Wow, what a beautiful country.
We love, we love Italian people bro. Vaffanculo.
Vaffanculo, porco Dio.
Porco Dio.
<laughs> Sevil Cihan'a şapkayı, aynı şapkayı aldırtıyor.
Abi daha fazla daha fazla baskıya dayanamadım, mecbur alıyorum. Bir insandan nasıl kurtulur adlı projem.
Ama <laughs>
Birine nasıl arkadaşınıza hediye aldırırsınız?
Alright, alright.
You are so beautiful. Hadi ben çıktım.
I think she, she was gonna say something, but you.
Say, I say hi from United States.
To Turkey.
Muchas gracias.
Every Uh-huh. Okay, gracias. Adios.
De
Bye.
Gracias.
nada.
Adios.
Uyumuşum. Hiç rahat da uyumadım bu arada. Şöyle bir yerde şöyle. Aha. Bu da maç izliyor. Çok rahatsız uyudum. Varmak üzereyiz. Şu an bir on üç dakikamız var varmaya. Mete kardeşim hala kullanıyor arabayı. Cansu da hala uyuyor. Şöyle bir yere geldik. Böyle boyalı taşlar falan var. Burada fotoğraf falan çekileceğiz şimdi. Şöyle bir tuvalete geldik. Adamın birisi de şurada, adam da dedi ki tip atın dedi.
Like permits, you know.
Okay,
Şuraya tip attık. Ama adam gitti. Herhalde adam da müşteriymiş. Okay okay bro, keep going.
I'm gonna shake it. Uh,
No, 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 no.
Salla, tam salla. Düş.
Oh!
Kanka buranın tarihi hakkında bilgin var mı?
Burası ünlü, e, unuttum, Switzerland'lı bir, bir arkadaş. E, yapmışlar.
Güzel fotoğraflar çekildiniz mi?
Harika fotoğraflar. Harika.
Normalde çit yokmuş. Şu an arkadaşlar tadilat var herhalde taşlarda. Bir şey diyeceğim, taşı boyuyorlar baksana.
Aa, fake'miş lan.
Taş değilmiş, süngermiş hepsi. Dokununca böyle.
Şaka yapıyorsun. Aa.
Önceden boyalı değil miydi?
Biliyorum, hissediyorum.
Görmeden inanmam. Görmeden ama bir de yeniliyorlar galiba.
Yok abi, bu, bu, bu taşları biz hep orijinal rengi böyle biliyorduk ama şu an ortaya çıktı ki boyuyorlar.
Ne kadar veriyorsun?
Bunlar taş değilmiş, süngermiş hatta. Boyuyorlarmış onu. Mete bir şeyler söyledi.
Ben söyledim.
Kimdi? Sen, sen mi dedin? Pardon.
Sünger değil, sünger değil, sünger. Yanlış bilgilendirdim.
Abi niye yalan söylüyorsunuz ya?
Sünger değil arkadaşlar. Cansu sizi kandırdı.
Kandırdın mı harbiden?
Şakaladım. Nasıl şaka?
Şakacı ya ulan ya ulan yine yine ya.
Şaka yaptık, YouTube çekiyoruz bak. <laughs>
Kanka YouTube'dasın nasıl?
Yapıyorum bunları biraz izlen fazla izlen diye.
Rating içinmiş ya Cansu bir tanesin ya.
E, aynen rating.
O zaman bunlar taş değil mi? Son kararımız bu.
Bunlar kayaymış, evet.
Kayaymış, okey.
Again.
Right?
Ama sen yine gönlüme göre eğlen.
And in again, in again, in again.
Like, like you have to like do this like ama sen, you see, like sen yine gönlüme göre eğlen.
I put like a yeah, like the the, the lower part of the yeah, yeah. Okay. All right, again. I
<laughs>
got it.
Fikri başımdan ata bilmirem.
Sensin.
Neyleyim ki sene çata bilmirem.
Lanet olsun be.
Abi bitti mi?
Ay, çok iyiydim bence.
Bitti mi?
<laughs> Ya şuna bakar mısın?
Bence çok iyiydim bu arada.
Cansu nelerle gelmiş. Bir hafta kalacağız sanki. Alt üstü bir, bir gün kalacağız ya.
Poşeti çekme lütfen.
Yarın sabah <laughs> yarın sabah döneceğiz ya.
<laughs> Poşeti lütfen.
Oğlum bu çok iyiymiş ya.
Diyorsun.
Vallahi biz bunu amelelik yapıyormuş.
Bak bir şuna bak kanka. Gel.
Eskiden
Bak Cansu bile güzel gösteriyor şu an.
Abi çok rahat ama ya.
<laughs> Şaka yaptım.
Hayvan herif.
<laughs> Şaka yaptım.
o zaman bunu kullanıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar otelimiz burası. Welcome to Aria Resort and Casino. Harbiden ha, her şeyi sen taşıyorsun. Sevile bak bir de. Yorulmuyor musun öyle? Sigara da içiliyor otelde böyle. Sabah akşam kumar oynuyorlar. Burada da rulet oynuyorlar arkadaşlar. Rulet falan var. Odamıza gelmiş bulunmaktayız.
Oh fuck, bro. Dude, this.
Ve manzaramız gerçekten mükemmel.
It's amazing, right?
Bro, I'm scared of heights, so like this fucks me up, bro. Like holy shit.
Bro, you don't fall down from here, don't worry.
Dude, this is fucking.
Las Vegas ayağımızın altında şu anda. Şurada Hollywood ve şurada M G M Grand'i görüyoruz. Can şu korkuyor, şunu şey yapalım. Henry, bro, I, I gotta say something.
I thought that.
Harbi korkuyorlar. Arkadaşlar şimdi hazırlanıp havuza gideceğiz. Ya millet partiliyor ya arkadaşlar. Baksanıza üç ayrı havuzda hepsi de kap kalabalık. Bir sürü insan var.
Hey, welcome to my crib.
Hey! What's up guys?
Havuza gidiyoruz. Bu neyin makyajı acaba? <laughs>
Çünkü havuz partisine
Yani havuz bu. <laughs> Anladın mı?
Hayır, ben parti kısmına gidiyoruz.
Kameraya izin vermediler. Profesyonel kameraya izin vermediler. Biz de telefon kamerasıyla devam edeceğiz. Bayağı kalabalık şu an hakikaten. Kanka bura dedi işte.
Burası mıymış?
Burasıymış.
Skypool bu tarafta diyor. Skypool bu tarafta diyor.
Cihan gelin gelin. Skypool bura gösteriyor kanka. Burası ucuz yer.
In the front, like you can definitely see, like in the front is remade. Like it's yeah. Remade. You can definitely, yes, she lost weight. She definitely lost weight.
Who bro?
Uh,
Are talking about someone that a woman?
no, it's like literally the girl right behind.
Arkadaşlar süper bir haber. Eğer aşı olmuşsanız, yani aşı olmuşsak maske gerekli değil burada şu an. Şurada da yazıyor işte.
Bu arada bugün e, e, G T A Vice'deki Tony Vercetti ile beraber.
Çocuğa soralım, çocuğu kaydıralım. Ama bu üç, üç artı iki yani.
Ya bence de şey yapmaya gerek yok.
Sonunda uzanabildik burada with my brother Harrison. Hey bro, what's up? You're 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 amazing and <laughs> yeah, exactly.
What's up, G? What's up, G? No, yes. <laughs>
It's vlog for YouTube.
For her YouTube.
How are you?
I'm very good. What language?
Turkish.
Turkish.
Thank you.
What what language you speak?
Colombiana.
Colombiana. Hola, ¿cómo estás?
Muy bien.
Muy bien.
Muy bien.
Eh, yo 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 soy Oğuz. Me llamo Oğuz.
Ah, okay.
¿Cómo te llamas?
Eh, Bella.
Bella?
Bella.
Tú eres la más guapa.
Isabella.
Yeah, my name means that.
No, no.
<laughs> Yeah.
Ah, really? La más guapa.
The the name means like Bella. That's it.
Okay.
Yeah.
It's yeah, it's already, you are already Bella, beautiful.
Uh, Mister Pablo.
Thank you. Nice to meet you.
Mister Pablo.
Nice to meet you, Bella.
Volkan sen nereden çıktın?
Colombia. Yeah.
Joder,
Ah.
mal parido, joder.
Ne diyor anlamadım. What's your name again? Bella, right?
Bella. Yeah.
You are, tú eres Bella. Bea.
Bella, yeah.
You are from Colombia.
I am from Colombia.
Yeah.
Yes, twenty-seven years old. And what twenty-seven?
How? twenty-seven? Ah, same with me.
The same than you.
Oh, yeah. Nice to meet you.
Bye bye, Turkey. And don't forget about Colombians. We are good people too.
Wow, me too. Me too. I love it. <laughs>
If you lo- if you like Coke. <laughs>
Lan dur. Şu an havuzdayım.
Beni çekeceksin. Geliyorum.
Hadi gel.
Gebertirim bak.
Hadi gel.
Evet.
Siz de dalın, bir ikili olarak dalın abi.
Olmadı mı?
Cansu gel gel, çektim seni. Cansu ikili olarak dalın abi. En çok suyun altında kalan kazanır, gelin.
bir, iki, üç.
Cihan kazandı galiba. Hayır ben kazandım. Ne Cihan'ı?
Oha ben kazandım oğlum.
Oğlum beni Mete çıkardı beni.
Sen dışarıdaydın.
Ben girmedim ki hiç.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Cansu happy birthday.
Thank you canım.
Merhaba gang.
Bir şey söyleyebilir miyim Oğuzcuğum? Havuzun devamında neler yaptığından.
Hayır, havuzun devamını ben konuşmak istemiyorum. Onu burada kapatıyoruz.
Devamını hatırlıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum. Yani az buz hatırlıyorum da. Afiyet olsun. Cihan zaten burada götürüyor her şeyi.
Ben suyumdayım, ekmeğimdeyim abi.
Sevil afiyet olsun. Bro, enjoy it.
Amen.
What happened? You changed your mind.
No, no, no. I should definitely change my mind. Like, I felt like the
Cansucuğum happy birthday again.
Never mind, I'll find
Someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me.
Go shawty.
Cansu bir dakika. Ne sanıyorsun? Cidden seni normal kısa arabayla götüreceğimizi mi sandın?
Zannediyordum ya.
Cansu saçmalama ya. Seni kısa arabayla götürür müyüz hiç ya? Böyle. <laughs> Arkadaşlar Cansu'ya sürprizler devam ediyor. Limuzin bizi almaya geldi. Çok, çok mu şaşırdın?
Bunu
Hayatında ilk defa mı limuzine biniyorsun? Onu bana söyler misin?
Kaç kere bindin?
Ben her hafta sonu Cihan'la limuzinle geziyoruz biz.
Her hafta sonu evden
Ya bu ne, yine mi limuzin ya?
Yine limuzin oğlum ya. Sıkıldım artık ya.
Abi normal taksiye binelim artık ya.
No.
Girls are first.
Abi.
Ya benim düşen dişimi de çeker
Patladım, binelim mi?
Hollywood Sign'e gitmek ister misiniz yoksa arabayla mı takılalım? Şey Hollywood Sign diyorum, Las Vegas Sign'a.
Çiftli yatak nerede?
Ya.
Şakasın ya.
Oh,
Mete sen gel böyle. Ben Mete.
Sonunda limuzinden indik. Yani dans etmekten ağzımız yamuldu. Şöyle e, night kulübün e, girişindeyiz şu an. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü seni unutamadım. Una mattina
Mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. La mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire.
An itibariyle çıkmış bulunmaktayız club'tan. Felaket yorulduk.
Güzel vakit geçirdiğini düşünüyor musun?
Güzel vakit geçirdiğimi düşünüyorum. Eğlenceliydi. Eğlendik.
Bence de güzel bir doğum günü partisi oldu.
Ama çok yorulduk.
Güzel vakit geçirdik.
Yarın dönüyoruz. Yarın şimdi otele gidiyoruz. Yarın kahvaltı falan filan derken yola çıkacağız.
ama, Ama ne kahvaltısı?
Türk kahvaltısı.
Yeee.
Eee.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Türkiye.
Artık- Tüm milleti galyana getirdik ya. Ve doğum günü. Doğum günü.
Ama sen
yine gönlüne göre eğlen. Mükemmel bir kahvaltı yaptıktan sonra Las Vegas'ta şu an dönüş yoluna doğru yola çıkacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Cansu'nun doğum günü tekrar kutlu olsun.
Çok yorulduk artık bir an önce dönmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Aynen. Biz teşekkür ederiz. Mete'ye teşekkür et.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve ne gerekiyorsa yapabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşağıdan takip edin.
Görüşürüz.
Öğretti bize artık. Biliyoruz bu işi.